Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. 4 işlemde çıkarma sorularını yapacağız bu videoda. Neler burada önemli, neleri bilmemiz lazım? Hadi gelin biraz bakalım. Şimdi A eksi B eşittir C çıkarma işleminde A'ya eksilen sayı, B'ye çıkan sayı, C'ye fark ya da sonuç olarak isimlendiriyoruz. Bunları söylüyoruz. Bu bilmediğimiz bir şey değil. Çoğumuz bunu biliyoruz ama pratik yapmamız gerekiyor. Gelin biraz çıkarmayla ilgili neler sorulabilir pratikleri yapmaya çalışalım. A ve B sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere demişiz. AB 9'dan AB çıkınca A1 A kalmış. Buna göre A çarpı B soruluyor. Şimdi 9'dan B çıktığında A kalıyorsa burada birden fazla durum oluşabilir gibi duruyor. Ama burada B'den A çıkınca 1 kalmış görüldüğü gibi. Şimdi B'den A çıkınca 1 kalıyorsa demek ki B A'dan bir fazla. Ona göre değer vermeliyiz. Yani burada örneğin 9'dan 1 çıkınca 8 kalır. 9'dan 2 çıkınca 7 kalır diye yorumladığımızda B A'dan bir fazla olacaksa ne olur burada? Aralarında bir fark olup toplamları 9 eden 5 ve 4 var. O halde B'ye 5 dersem A'da 4 gelir. Şimdi burası 5, burası 4 olacağı için burası oldu. A zaten olduğu gibi aşağı iniyor. Burada bir sıkıntı yok. Burada görmemiz gereken B ile A arasında farkın 1 olduğu ve toplamların 9 olduğu. O halde biri 5, biri 4 ise çarpımları 20 gelir diyebiliriz. Ve geçeriz farklı bir kalıba. Diyor ki bir çıkarma işleminde fark 376'ymış. Yani burada mesela A'dan B çıkınca 376 kalıyor imiş. Bu işlemde eksilen 40 çıkan x azalırsa yeni fark 348 oluyor. Şimdi eksilen 40 azalırsa yeni eksilen ne olur? A eksi 40. Peki fark burada çıkan x azalırsa B, B eksi x'e dönüşür ve yeni fark 348 olur diyor. Şimdi A eksi B 376 olduğu için bunu kullanabilmeliyiz. Şurayı bir açalım, belki A eksi B'yi oradan üretiriz. Ne olur burası? A eksi 40 eksi B eksi x'ten artı x'in ederi 348. Düzenleyelim burayı. Bakın A var, bir de eksi B var. O halde A eksi B eksi 40 artı x 348 ise A eksi B madem 376, şuraya yazalım. 376'dan 40 çıkar ise 336 artı x'in ederinin 348 olduğunu görüyoruz. Bunu da bu tarafa attığımızda x buradan kaç gelecektir? X buradan 12 gelecektir.
Geldik 3'e. Şimdi A, B, C ve D, E, F 3 basamaklı birer doğal sayı demiş. A eksi D 3, F eksi B 6 ve E eksi C 2. Buna göre A, B, C eksi D, F farkı nedir diye soruyor. Şimdi böyle bir soru kalıbı karşımıza çıkarsa bize farklar verilmiş ve bizden yeni farklar isteniyorsa yapacağımız en temiz hareket şu. Buradaki rakamlara istediğimiz değeri vermek. Yeter ki bu aradaki farkları koruyalım. Mesela bu 3 ifade 1 olsun. A eksi D'de D 1 ise farkın 3 olması için A 4 olmalı. F eksi B'de B 1 ise F'ye 7 kalır ki 6 gelsin. E eksi C'de fark 2 olsun diye C 1 ise E'de 3 olmalı. O zaman A, B, C neye dönüştü bakın. A 4, B buradan ne geldi? 1 ve C de 1 geldi. 4 son 1. D, E, F ne geldi? D 1, E 3, F de 7. Alt alta çıkardım. Daha kolay çıkarma işlemi yaparız diye. 1'den 7 çıkmaz. 11'den 7 çıktı. Ne kaldı buradan? 4. Elde verdik. 0 olduk. 0'dan 3 çıkmaz. O da buradan elde aldı. 10'dan 3 çıktı 7. Burası 3 kaldı. 3'ten 1 çıktı. 2. Demek ki aradaki fark neymiş? 274'müş diyebiliriz. Ve geçeriz 4'e. Şimdi diyor ki K, L, M, N birer rakam. K, L, M'den L, L, N çıkınca 396 kalmış. K, N eksi L, M farkı soruluyor. Şimdi bu tip sorularla şunda bir gözünüz olsun. L'den L çıkınca normalde 0 kalması lazımken 9 kalmış ya burada. Demek ki buraya bir elde verme durumu olmuş. M'den N çıkınca 6 kalır aslında değil burada. M'den N çıkamamış, elde vermişiz. 10 artı M'den N çıkınca 6 kalmış. Burada herhangi değer versek olur çünkü yine bakın bir fark verilmiş, bir fark soruluyor bize. Direkt K nedir, N nedir diye bir ifade yok burada. O zaman sanki 1'den 5 çıkamamış da elde almışız, 11'den 5 çıkmış diyebilirsiniz. Veya 2'den 6 çıkamamış da 12'den 6 çıkmış gibi. Burada ne verdiğinizin bir önemi yok. Önemli olan bu 6'yı sağlatması. Şimdi burada L'nin de ne olduğunu bilmiyoruz. Hadi ona da 2 diyelim. Ne dediğimizin burada bir önemi yok dediğim gibi. Çünkü soru ona göre dizayn edilir. L 2 olursa o da buradan elde aldı değil mi? Mesela baştan başlayalım tekrar. 1'den 5 çıkmadı. 11'den 5 çıktı elde aldığımız için 6 kaldı. 2 idik 1 olduk. 1'den 2 çıkmadı. O da solundan elde aldı. 11'den 2 çıktı 9 kaldı. Şimdi bu K elde verdi. Elde vermiş halinden 2 çıkınca 3 kaldıysa elde vermiş hali 5. O halde vermemiş hali 6 olmalı. Şimdi K, N bu değerlere göre değer alırsa ne olur hemen bakalım. K, N ve L, M'yi. K 6, N 5 eksi L buradan 2, M de 1 oldu. 65'ten 21'i çıkaracağız. Bu da kaç getirecek? 44 getirecek deriz ve bu şekilde çözüme gidebiliriz. Evet, bu videoda da çıkarma işlemleriyle alakalı sizlere birbirinden güzel sorular söylemeye, çözmeye çalıştık. İnşallah faydası olmuştur diyelim, vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.